Sayın Süleymanpaşa Belediye Başkanı Cüneyt Yüksel ve hepsi birbirinden çok kıymetli Tekirdağ Madeni Eşya ve Ağaç İşleri Sanatkarlar Odası üyelerim. Toplantımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. 2018 yılında siz değerli üyelerimizin desteğiyle seçilmiş olduğum oda başkanlığı görevinde üyelerimizin ve odamızın en büyük ihtiyacı yeni bir oda yeri ve atölyelerimizin eksikliği ve mekansal küçüklüğü olarak karşımıza çıktı. Allah'ın izniyle 7-8 ay içerisinde yeni oda yerimizi alıp dekorasyonunu yapıp yeni yerimize geçmek nasip oldu. Oda üyelerimizi tek tek arayarak %70 civarındaki üyelerimizin kiracı olduğunu tespit ettik. Ondan sonraki çalışmalarımızın neticesinde Süleymanpaşa ilçemizde sanayi vasfına ayrılmış arazilerin bulunmadığını tespit ederken dumansız sanayinin alt tarafında milli emlağa ait olan arazinin yeni sanayi sitesi yapılması konusunda çalışmalara başladık. Yaptığımız çalışmalar neticesinde özellikle eski sanayi esnafımızın bulunduğu Atatürk Sanayi Sitesi, Küçük Sanayi Sitesi, Şarap Fabrikası yolu ve mahalle aralarında bulunan esnaflarımız için Belediye Başkanımız Sayın Cüneyt Yüksel'in üstün gayret ve çabalarıyla bu bölgede TOKİ tarafından 449 atölye ve 32 adet ticari alanlar oluşan sanayi sitesi projesi temelleri atılarak hayata geçirildi. Biraz sonra Sayın Belediye Başkanımızın da sizlere açıklayacağı ve tamamen Süleymanpaşa Oda üyelerini ilgilendiren projemizin ve artık talep doğrultusunda yine Belediye Başkanımızın çabalarıyla ilk iş yeri projesi de 250 adet olarak hayata geçiriliyor. Tabii bu aşamada her geçen gün artan büyük iş yerleri talebi doğrultusunda bizim de Muratlı yolu üzerinde kooperatifimizi kurup almaya çalıştığımız 317 dönüm tarlada altyapısıyla, sosyal alanlarıyla ve metrekareler bazında 300, 400, 500 metrekare olarak düşündüğümüz projemizi de devam ettirmeye çalışıp inşallah önümüzdeki günlerde onun da üye alımlarını tamamlayıp orada da Trakya'nın en güzel sanayi sitesini yapma arzumuz devam etmektedir. Bu vesileyle toplantıda aramızda olan siz değerli üyelerimize tek tek teşekkür eder, Cenab-ı Allah'tan bol kazançlar dilerken projemize sahip çıkan, gerçekleştiren Sayın Belediye Başkanımız Cüneyt Yüksel'e huzurlarınıza teşekkür ederek mikrofonu takdim ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
O sunu versin çocuklar bana bir zahmet ya. Çok kıymetli başkanım, ağzına yüreğine sağlık. Her biri birbirinden kıymetli abilerim, kardeşlerim, ablalarım. Velhasıl değerli sanatkar abilerimiz, kardeşlerimiz, dostlarımız, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bu güzel akşamda bir arada olmaktan mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Biz yaklaşık 15-20 gün önce Münir abiyle konuştuk. Çok soru geliyordu. Özellikle bizim bu ilk iş yerin projesiyle birlikte bizim yaptığımız, hani birisi 250, birisi 500, iki ayrı projenin birbirine karıştırılmasından dolayı çok soru geliyordu. Özellikle ona geliyordu. Biz geçen hafta yapalım istedik ama seçimler ikinci tura kalınca mecbur dedim daha fazla uzatmayalım. İnsanlar da soru soruyor. Cevap veremezsek de mahcup oluruz. Bir an önce toplantıyı organize edelim dedik. Sağ olsun o da bu akşam uygun gördü. Bu akşam da sizin bir yarım saatinizi alacağım Allah nasip ederse. Ondan sonra sorularınız varsa cevaplayalım. Kafanızda bir şey kalmasın. Sadece şunu üstüne basarak belirtmek istiyorum. Sunum şeyini versene Deniz bana bir. Biz de bizim hesaplarımıza göre, Münir abiyle yaptığımız hesaplara göre küçük esnafımızın, büyük fabrikalardan bahsetmiyorum tabii. Yani fabrika tarzında büyük çalışanlardan bahsetmiyorum. Maksimum 300 metrekareye kadar olan iş yerlerinden bahsediyorum. Ondan sonra artık başka bir boyuta geliyor. Bize 1000 civarında iş yeri lazım. Siz de biliyorsunuz ki burası herhalde 30 yıl oldu değil mi Münir abi burası?
Oldu, geçti başkanım.
30 yıl diyelim. Yani 30 yıldan beri maalesef bizim ilçemizde yeni sanayi dükkanları yapılmadı. Dolayısıyla 30 yıl önce 1 yaşında doğmuş birisi şimdi artık 30 yaşında bir usta oldu. Çıraklar usta oldu. Kalfalar çoğaldı vesaire. Dolayısıyla dükkan sayısının yetersiz olduğunu bildiğimiz için biz kampanya döneminde bu konuyla ilgili bir söz verdik. Allah razı olsun. Siz de bu kardeşimize sahip çıktınız. Biz de sözümüzün altında ezilmemek için 4 yıldır gece gündüz çalışıyoruz. Bu projelerin bir tanesi. Yetmezse şu konuda rahat olun. Hazırlığımızı yapıyoruz şimdi yine onunla ilgili de. İlave bir projemiz daha olacak. Yani 500 dükkan yapıyoruz ama hemen arkasından yeni dönemde bir 500 daha hazırlık yapıyoruz. Ama onu şöyle yapacağız bu sefer. Şeyde çok zorlanıyorum. Herkes buradaki dükkanların sahipleri noter çekti, aldı, bitti. Geri kalanlardan açık talep alacağım. Yani abi ben 100 metrekarelik benim dükkan işimi görüyor. İşte benim dükkan yüksekliğim 4 metre bana yetiyor. Bana 300 metrekare lazım, bana 200 metrekare lazım. Ben ön talep alacağım. Projeyi talebe göre değerlendireceğim. Herkes diyeceğim ki atarak söylüyorum, takılmayın buna. 10 bin lira ver arkadaşlar. Senin projeni biz senin içerisine dahil edelim. Belediye eliyle yürüteceğiz bu projeyi de. Sıfır maliyet bize göre, yani sıfır kar marjıyla ortak bir el birliğiyle bunu halledeceğimiz bir ilave proje olacak. Ama önce bunları bir kazasız belasız teslim edelim. Şimdi buradaki konunun detayına gireyim, siz sonra kafanızdakileri bana sormak istediklerinizi ben size söz vereyim. Şimdi Deniz bir geri gel.
Başa al mı? Şimdi durdur sen, ben şuraya geçeyim, şuradan daha net görüyorum. Kimsenin önünü kapatmayayım. Heh. Şimdi yaklaş biraz. Yaklaş. Bizim şu anda biz 500 tane, yaklaş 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 yaklaş. 500 tane iş yerimizi burada yapıyoruz. Şimdi göreceksiniz. 250 de ilk iş yerin projesi kapsamında. Şimdi devam et. Devam et. Hızlandır biraz. Hızlandır, hızlandır, hızlandır. Git, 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 git. Heh, dur. Şu bizim kurbanda kurban kesim yerimiz var. Ağaçlık alanı biliyorsunuz değil mi? Evet. Şu alan 250 tane iş yerinin yapılacağı alan. Burası. Şimdi devam et geriye. Bu projeyle hemen bizim bunun gerisindeki hızlan Deniz. Bir daha git. <laughs> Git git benim drone görüntüme gel. Heh, kal burada. Bu bizim şu anda 500 iş yerine, yani 490 küsur da 500 diyorum aklınıza takılmasın diye. Düz olsun. 500 tane iş yerimizin alanı. Şimdi drone'u çalıştır. Çalıştır. Git git git. Bugün çektim bunu. Yani sadece iş yerlerinin ne aşamada olduğunu görün diye. Çok hızlı da gidiyoruz çok şükür. Hızlandır Deniz. Dur. Geri gel. Biraz heh, dur şimdi. Şu 250 tane dükkanın olduğu yer. Burası bizim çöp aktarma istasyonumuz. Kalkıyor bu. Burası bizim sosyal tesislerimiz olacak Allah nasip ederse yani. Yeni sanayi sitesinin sosyal tesislerinin olduğu alan olacak. Biz bunu da bu tarafa taşıyoruz. Bundan sonraki alan, bizim temizlik iş yerinin aktarma istasyonundan sonraki alanda, şuradan gözüküyor mu bilmiyorum kırmızı işaret. Şu alanda 250 iş yerinin yapılacağı alan. Bu projeyle bu alanda yapılacak olanı birbirine karıştırmayalım. Bu noter kurasıyla çekildi, insanlar işte bana çıktı bana çıkmadı diyenler var ya. Bu bizim projemizde hiç alakası yok. Bu ilk iş yeri projesi. Yani ömründe ilk defa iş yeri sahibi olacak kişilere Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın, ki bu konuda biz çok bastırdık. Yani ilk iş yeri olsun, biz Tekirdağ'da da uygulansın diye. Yerimiz de var dedik. Bu alanı gösterdik. 250 tane iş yeri oraya yapıyorlar. Bu bizim eski sanayi, Atatürk Sanayi Sitesi ve yeni sanayideki kiracılarımız için yaptığımız yer burası. Buraya kadar anlaşılmayan bir şey var mı? Yok. Ha? Burayla çekilen yer burası. Burası değil. Burası. Daha ortada projesi yok. Yani ikisi farklı şey. Kurallar bunun için çekildi. Şu anda bunun projesi hazırlanıyor. Bir yıl içerisinde herhalde başlar diye tahmin ediyoruz. Bizim burasında hiçbir işlem daha yapmadık biz. Sadece eski sanayideki dükkan sahiplerini, Atatürk, eski sanayi, Atatürk ve Fehmi Sevinç'teki dükkan sahiplerini tespit ettik. Kiracıları tek tek tespit ettik. Metrekarelerini çıkarttık. Biz o aşamaya daha gelmedik. Biz şimdi onu anlatacağım neden olduğunu. Devam et.
Bu alan, bu dediğim gibi bugün çektim. Bugün saat 1'de çektiğim görüntü bu. Şu andaki inşaat çalışması. Devam et Deniz. İnşaat çalışmalarının son hali. Ben de göreyim şöyle. Aşağıda Etpay'a kadar inen yol, yola kadar. Yani üstteki yolla aşağıya kadarki yola kadar uzanıyor burası. Sol taraf, yani şu ekranın sol tarafı sosyal tesisler. Projede bu. Şimdi devam et, projeyi görelim. Bizim bittiğindeki hali de bu olacak. Yani Allah nasip ederse bir aksilik çıkmazsa biz 2024'ün sonuna kadar süreçte bunu teslim ederiz diye düşünüyoruz. Belki de bulunmayabiliriz.
Başkanım Haziran'da istiyoruz.
He?
Haziran'da istiyoruz 2024'ü.
Abi inşallah, yani bu biliyorsun inşaat işi hava koşullarına bağlı.
İnşallah.
Yani bereket olsun da onu da bir şekilde çözeriz. Geç, burası önemli değil. Geç. Bir geri gel. Devam. Devam et. Burası kesmişsin onu. Devam et. Benim ham çektiğim görüntü yok mu sende? Onu bir aç. Burası netleşsin. Bir dakika. Bir daha geri gel. Aç. Kapattığını bir daha aç. Buradan onu da göstereyim. Heh. Yok. İleri al. Al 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 al. Al. Dur, dur. Bir geri gel. Şu anda bizim Süleymanpaşa Belediyesi'nin aktarma istasyonu, o çöplük gördüğünüz alan burası. Buradan sonra 250 dükkan başlıyor. Kurban kesim yerine doğru. Yani buradaki kafa karışıklığı giderilsin özellikle diye söylemiş oldum. Devam et. Devam, devam, devam. Gel şimdi bizim ana görüntüye, ondan sonrasını konuşalım. Buraya kadar sormak istediğiniz bir şey var mı? Yerlerle ilgili. Yoksa devam edeceğim. Buyur, mikrofon ver hemen.
Atatürk sanayisiyle ilgili
Herkes duysun abi. Belki aynı soru sorulmasın diye söylüyorum.
Para mı ödeyeceğiz?
Ha, daha oraya gelmedik. Buraya kadarki kısmına bakalım biz. O resmini onu da anlatacağım.
Onun için değerlerini biçelim yani bunları.
Tamam, anladım. Onda problem yok. Şimdi <laughs> 250 tane iş yeriyle ilgili kurallar çekildi. Bu kurallara tabi olabilmek için daha önce hiç iş yeri sahibi olmamış olması gereken bir kural vardı. Ona ki biz de bu konuda maalesef şahit olduk. Hiç esnaflık yapmayan insanlar da müracaat etmiş çıkmış. Tamam, ararım ben. Etmiş ama bu projenin kapsamı ilk iş yerim olduğu için adam ben ticarete başlayacağım, ticaret yapacağım dedikten sonra o hakka sahip olmuş oluyor veya bir genç. Dolayısıyla onu projeyle bizim projeyi birbirine karıştırmayalım. Şimdi gelelim bizdeki projedeki soruna. Yani soruna demeyeyim, abinin dediği konulara gelelim. Biz şöyle bir şey yaptık değerli abilerim, kardeşlerim. Dedik ki Çevre Bakanımızla biz uzun uzun bir toplantı yaptık.
Siz ilk önce bir iş yerlerine bir başlayın. Yani biz metrekare ortaya bir çıksın. Yani hızınızı bir görelim. Ondan sonraki süreçte bu işin nasıl işleyeceğine karar verelim. Çünkü eski sanayideki bazı abilerimiz dedi ki ya ben buradan istemiyorum, yerimi istiyorum. Ötekisi dedi ki işte ben paramı istiyorum. Ötekisi dedi ki benim bedelimi ne kadar biçeceksin? Dolayısıyla biz o riske girmemek için, yani kişiye göre takılmamak için biz ilk önce iş yerlerimizi bitirelim. İş yerlerimizde biz Bismillah dedik, İnşaatlar artık yükselmeye başladığı an itibariyle Allah nasip ederse bilmiyorum bu yaz yetiştirebilir miyiz veya yılbaşına doğru biz mal sahiplerini davet edeceğiz ilk önce. Diyeceğiz ki buradaki dükkanın bedeli bu. Senin dükkanın bedeli bu. Çünkü bu rayiç bedel neyse o gerçek bedelden bahsediyoruz. Yani tapuda gösterilen 30 bin lira, 50 bin lira, 100 bin liradan bahsetmiyorum. Piyasa değerini herkes biliyor. Bir dükkanın 3 aşağı 5 yukarı. Yeni sanayide dükkan kaç liraya satılıyor, eski sanayide dükkan kaç liraya satılıyor. Herkes bunu biliyor. Gerçek değerini. Dükkanı istiyorsan dükkana takas. Senin dükkanın bu. Bu kadar metrekarelik dükkanın var ki ona da biz hazırlık yaptığımızda şöyle hesapladık. 70 metrekare, 72 metrekare diye biz bir eski sanayideki dükkanlara 147 tane dükkana baz aldık. 148 metrekare dükkan teklif ederiz diye. İstersen sen veya Atatürk Sanayi Sitesi için de geçerli. İstersen dükkana karşı dükkan, istersen dersin ki arkadaş ben dükkanımı istemiyorum. Buradaki yapılacak olan ne varsa ben buradaki hissemi istiyorum. Onu da istemiyorsan kamulaştırma bedelini ödüyor sana. Mesele bu. Şu konuda rahat olun ki biz Çınarlı Mahallesi'nde biliyorsunuz ciddi bir kamulaştırma yaptık. Çınarlı Tepe Değirmenleri Caddesi'nin sağ tarafında birçok bina yıktık. Şimdi sol tarafını yıkıyoruz. Bizim verdiğimiz bedeli, abi sen ismini bağışla. Metin abi dedi ki ben bu rakam Cüneyt bana eksik geldi, gözüm içim sinmedi dedi. Senin bir dava açma hakkın var. Dava açtığında bir ayda sonuçlanıyor. Mahkeme diyor ki hayır arkadaş 5 bin lira değil, bunun metrekaresi 6 bin lira diyor. Devlet sana 6 bin lira diyor. Bu kadar yani. O konuda rahat olun. Zaten ben kendi esnafımı da bu konuda ezdirmem abi yani. Allah'ın izniyle. Ve mesele de şu.